Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Zaten başlıktan neyle ilgili sohbet edeceğimi anladınız. Hevessizlik hakkında konuşmak istiyorum. Direkt bodoslama dalacağım konuya. Geçenlerde arkadaşımla konuşuyorduk ve işte birçok şeyden konuştuk ve konu buraya kadar geldi. Ve bana, ben daha söylemeden kendisi canının hiçbir şey yapmak istemediğini, bu sıralar hep evde olduğunu, işte o modu yakalayamadığını, yani hiçbir şey yapmak istemediğini söyledi. Ve aynı durumu direkt konuyu atlayarak yaşadığımı söyledim ve acaba sadece o mu ben mi yaşıyoruz bu durumu, yoksa genel olarak <laughs> genç kitlede bir hevessizlik durumu mu söz konusu? Bunu gerçekten merak ediyorum. Bu durum tabii ki de birçok nedeni var, yani tek bir sebebe indirgenemez. Bunun nedenlerini aslında kendim de az çok biliyorum. Ama en zor kısım da zaten bu durumdan çıkmak. <laughs> Çünkü neredeyse iki haftadır ben bu durumdayım arkadaşlar. Şöyle ki ben bu durumun birazcık kişilik yapısıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı insanların enerjisi yüksektir. Yani hiçbir şey onun hevesini kıramaz. Neye başladıysa mesela on kere bir şey denedi ve on kere de olmadıysa on birinciyi dener. Ama ben mesela öyle değilim. Yani çabuk inişli çıkışlı ya da nasıl diyeyim ki hemen başlarım ama hemen de bitirebilirim. Mesela bir de denedim, belki ikiyi denemem bile. Bu da benim hevesimi hemen kıran şeylerden birisi. Şöyle mesela hevessizlik aslında bir şeye hevesimizin olmaması değil. Hevesliyiz. Hatta ben çok şeye hevesliyim ama hevesim hemen, yani <laughs> hevesimi hemen alıyorum demeyeyim de çünkü daha hevesimi de almıyorum. Daha başlamadan, ilk noktada, ikinciye ulaşmadan direkt bırakıyorum. Yani tembellikle de karıştırılabilir bence ama kesinlikle tembellik değiliz. Tembel <laughs> değiliz. Bir insan tembeldir. Belki de tembelsinizdir ama işte bu sıralar hiçbir şey yapmaya hevesim yok. Hiç enerjim yok. Sadece yatmak istiyorum diyebilirsiniz ama aslında bakarsanız <laughs> tembelsinizdir belki ya da üşengeçsinizdir. Mesela ben çok üşengeçim ama üşengeçlik mi, tembellik mi ya da hevesimin olmaması mı, gerçekten bir depresif moda girdim mi bunu kendimde ayırt edebiliyorum. Üşengeç değilim. Evet, genel olarak yapım üşengeç olsa da istediğim şeyi de, yani bir şey istiyorsam da hiç üşenmem. Mesela tembellik de aynı şekilde. Aslında tembel dediğimiz şey sevmediğimiz şeyde tembelizdir. Nasıl ki sevdiğimiz birisi buluşalım dediğinde koşarak gidiyoruz ama bir ödevi yap dediğinde birisi nasıl yapmıyoruz? Aslında tembellik de bence istediğimiz şeye göre, sevdiğimiz şeye göre artıp ya da azalan bir şey.
O yüzden üşengeçlik ve tembellik olduğunu düşünmüyorum ben bu durumun. Çünkü sevdiğim şeyleri başlayıp bırakıyorum çok sık. Ve hiçbir şey yapasım gelmiyor. Yani kelimenin tam anlamıyla hiçbir şey yapasım gelmiyor. Ve sonuç odaklı düşünüyorum. Direkt yaparken sonucu, yani sonucu düşündüğüm için ve genelde de düşündüğümüz için zaten kötüye yorduğumuz için, yani kötü olarak sonuç kötü olacak, olmayacak diye düşündüğüm için zaten yaptığım şeyden de bir şey anlamıyorum. Anlamadığım için de yapmıyorum o şeyi. <laughs> Böyle değişik bir durum arkadaşlar. Gerçekten bakın bu videoyu çok önceden çekecektim. Çünkü benim sıklıkla içine girdiğim bir durum. Genelde ben böyleyim. Yani yıl içinde birkaç ayda bir böyle dönemlerim oluyor. Ben artık kendimde alıştım. Çünkü bazı insanların enerjisi çok yüksek. Arkadaşlar bakın bunun maddiyatla, dış görünüşünle, şehrinle hiçbir alakası yok. İçten gelen bir şey. Bazıları yani hevessiz olmaz demeyeyim mi de, yani böyle şeyleri dert etmez, düşünmez, yani akıllarına bile gelmez ya da ne bileyim odak noktaları başka şeydir. Ama ben aşırı düşünen ve ya da ne bileyim böyle şeylere kafa yoran mı diyeyim, enerjisi de düşük, yani daha çok böyle melankolik, sakin bir yapıda olduğum için belki bana sıklıkla gelip gidiyor. Ha, video diyordum. Bu videoyu mesela çok çok önceden çekecektim. Bakın erteleme huyu da yapıyor sizde yani ister istemez. on gündür bu videoyu erteliyorum. Şimdi diyorsunuzdur ki eminim. Tamam bu videoyu erteliyorsun, hani başka işlerim vardır şimdi. Ona sıra gelmemiştir. Hiçbir işim yok. Hiçbir şey yapmıyorum. Gün içinde elle tutulur hiçbir şey yapmıyorum ve beni aslında sinir eden şey de bu. Yani yapma isteğin evet içinde var. Hani yapmak istiyorsun, plan yapıyorsun ama eylemde hiçbir şey yok. Şu düşünceye de giriyorum işte, çeksem ne, çekmesem ne. Hani motivasyon kaybım bende çok düşük oluyor. Hani bir şey hemen olacak. Bu kanal için de öyle, elime attığım başka iş-, işler için de öyle. Çok çabuk mesela bir şeye sararım, farklı dallara merak duyarım, farklı şeyler yapma isteği uyanır bende. Ama öyle başlar başlar bırakırım ve dairenin içinde döner durur yani. Böyle ayrı kollar hiçbir yere varmaz. Bir sonuca ulaşmaz. Öyle yarım kalmışlar silsilesi. Belki de durman, düşünmen gereken bir dönemdir. Belki daha iyi başlamak için bulunmuş olduğum bir haldir.
Bir şey istediğim gibi olacak. Mesela bu video da aynı şekilde. Ben şahsen normalde bu videoyu bu şekilde çekmezdim. Yani daha güzel bir arka plan ya da ne bileyim hava çok güzeldi mesela bugün gündüz çekseydim bahçede. Köpek sağ olsun izin vermiyor, havlıyor orada oturduğum için. Çekemedim orada. Ya da parkta çekmeyi düşündüm mesela, sonra <laughs> vazgeçtim, eve geldim falan. Hatta bugün de çekmeyecektim. Dedim ki yeter artık, çek şunu. Yani istediğim durum bu değil. Aslında şu an bulunduğum durumu belki de sevmiyorum. Dedim ya hani daha güzel bir arka plan. Ama şu an bu yani. Şu an bu şekilde çekebiliyorsun. Daha iyisini olmasını istiyorum hemen o an. Olmuyorsa da daha iyi ola-, daha iyi olabilecek bir zamanı bekliyorum ve o zaman da tabii ki erteleniyor yarına yarına ama o günler de aynı şekilde oluyor. Ama şu an bunu yaparsam belki ileride daha iyi daha iyi olacak. Şu da olabilir, belki de bir şeyin olma ihtimalini kafamda direkt imkansız olarak düşünmüşümdür ya da çok uzak diye. Ve elimi ayağımı çekmiş de olabilirim. Bu da bir ihtimal. Anda kalamayan birisiyim bu arada ben. Hiç kalamıyorum. Hiç kalamıyorum. Yani binde birdir bir şey yaparken, sevdiğim <laughs> yemeği yapıp yerken, örgü örerken, kitap okurken belki anda kalıyorum. Onun dışında hiç kalmıyorum. Bir şey yaparken aklım başka yerlerde oluyor. Şu an mesela mutsuzum. Mutsuz olduğum bir gündeyim. Ya da çok da mutlu olmadım. Nötr olduğum bir zaman dilimindeyim. Şu var bende. Bu geçecek. Yarın ne olacağını bilemezsin. Yani bir şey düzelebilir de daha da kötüye gidebilir. Bende şu kafa yapısı var. Ne mana? <clears throat> Şu an kötüysem ya da şu an kötü bir durumun içindeysem bu hep böyle gidecek. Düşündüğümüz şeyler de bir şey olacak mı, olmayacak mı, onu alacak mıyım, bunu yapacak mıyım, buraya gidecek miyim, şunu nasıl yapacağım? Hep bunun şeyi beynimizin içinde dönüyor. Ve o kadar çoklar ki, yani en azından bende o kadar çoklar ki hani balonu şişirirsin şişirirsin en sonunda patlar ya ve düşüncelerim, yapacaklarım o kadar çok ki ve onu çok kısa bir zaman dilimine sığdırmışım. Olmayacak mesela, belki çok büyük yüksekte. Hani aşama aşama yok bende. Ve düşüncelerim de sığmıyor, elimde patlıyor. O yüzden pes ediyorum gibi bir şey oluyor. Aslında böyle özetleyebilirim bence bu konuyu. Aslında az da çok da olsa bir şey yapıyoruz. Bakın bu bence bu da büyük bir etken. Bir şeyler yapıyoruz ama o videoları izliyoruz ya. Onlara baktığımız zaman, çünkü yalan, biliyorsunuz orası yalan.
Biraz da aslında YouTube platformunda size biraz da gerçeği göstermek istedim. Hani hep öyle durumlar, mutluluklar yok. Bakın böyle şeyler de yaşanıyor. Yani yaşamamız da bence gayet normal. Ee, ne diyordum? Onlara baktığımız için, çünkü onlar da olduğu gibi göstermiyorlar. Kendi yaptığımız şeyi yok sayıyoruz, görmezden geliyoruz. Şöyle bir düşünceye girmiş olabilirsiniz. İnsanlar neler yapıyor? Baksana neler başarıyor, neler alıyor, nasıl hayatlar yaşıyor ve ben hiçbir şey yapmıyorum. Yaptığın şeyi zaten bir şeye saymıyorsun ve hiçbir şey yapmamaya zaten başlıyorsun ve direkt o şeyi kendine yapıştırıyorsun. Ben zaten hiçbir şey yapmıyorum. Zaten yapsam da ya da onlar gibi olamayacağım. O zaman yapmayayım. Yani bir insan ne kadar süre boyunca kendisi olmadan durabilir ki? Bir yerde elinde patlayacak. Ya da başkası gibi gözükse de yine içten içe mutsuz olacak. Çünkü kendisi değil, zorlama duracak. O yüzden bunu zaten doğru bulmamalıyız. Arkadaşlarımla sohbet ettiğimde genel olarak bu durumun içinde olduklarını görüyorum. Yani tek ben değilim. İnsanlarda bir sıkılganlık, yaptığı şeyi beğenmeme, hiçbir şeyden memnun olmama, yaptığı şeyi anlamsız bulma, direkt hayatı <laughs> anlamsız bulma var. Instagram'da denk gelmiştim. Bir haber sayfasında paylaşılmış bir doktorun alıntı sözü, yani söylediği bir cümleyi paylaşmıştı sayfa. Bu kısa videolar çıktığından beri kesik kesik hızlandırılmış videolar. İnsanlarda dikkat eksikliği zaten arttı. Film bile izleyemiyorlar. Onu zaten hep duyuyoruz falan. Bunun haricinde sıkılıyorlar yaptıkları her şeyden. Ve sabırsızlık. Yani dediğim o noktaya geliyoruz. Hani hemen olsun, olmuyorsa olmasın. <laughs> Ben o şeyi hemen istiyorum. Hani küçük çocuklar gibi. Aşırı sıkılganlar, ümitsizler, umutsuzlar, mutsuzlar ve sabırsızlar. Aynı zamanda sabırsızlık ve fevrilik söz konusu. O kadar hızlı akıyor ki her şey. Gerçek hayatta o kadar hızlı olmayacağı için istediğimiz şeyler ya da bize o mutluluk şeyini salgılamayacağı için direkt kısa yoldan alıyoruz aslında. Bir kaçış noktası olarak orayı görüyoruz. Aslında bence o hızlandırdığımız, izlediğimiz videoları bırakıp anda kalıp sakin olsak ya da yapacağımız şeyi uzun süreye yaysak bence bu işi halledebiliriz. Ya da bir şey olmuyorsa deneyeceksin yani. Yani bize bence bu videolar denememeyi, yani hemen olsun. Yani fast food ilişkiler gibi bir şey hemen olsun, olmuyorsa olana gideyim başkasına. Bu tarz şeyler aslında oluyor. Ya da başka bir şey, direkt başka işe atlıyorsun. Hani bir şeyde şey derler ya, neydi o atasözü? <laughs> Dikiş tutamadı. Aynen. Bir şeyde dikiş tutmayı başarırsak bence halledilebilir.
Ben de mesela aşırı sabırsızım ya. Ya aşırı, genel olarak da aşırı sabırsızım. Ve direkt dedim ya gün içinde hani modum düşüyor, yapasım gelmiyor, işte hevessizlik var. Direkt video izliyorum ve video izleyince unutuyorum düşüncelerimi. Ve şey diyorum, hani bu telefonu bırakırsam ne yapacağım ki? Gerçekten böyle oluyorum. Bağımlılık değil ama telefonu mesela bugün baktım bayağı Reels izledim ya da ne bileyim dolandım öyle. Oradan oraya, oradan oraya. Telefon elimdeyken dedim ki hani artık bırakayım yeter. Başka bir şeylerle uğraşayım. Sonra dedim ki ne yapacağım ki? Başka neyle uğraşacağım? Uğraşacak şey bulamadım <laughs> kendime. Sonra telefonun şarjı bitince şarja taktım, öyle kurtuldum ve sonra bu videoyu çekeyim dedim bari. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Siz de benim gibi misiniz? Yoksa bende mi sıkıntı var? Belki de <laughs> bende sıkıntı var. Çok irdeliyorum belki bazı şeyleri. Belki de hevessiz olmam gerek. Ya da hevesliyim ki bu durumu dert etmişim <laughs> kendime. İyi yönden bakayım. Bir diyeceğim şeyi unuttum. Şimdi bunu da kafaya takar dert ederim. Saatlerce düşünürüm. Öyle bir insanım. <laughs> O zaman tüm hevessiz arkadaşları yorumlarda bekliyorum. Kendinizi belli edin. Kendinize iyi bakın.